Merhaba sayın izleyicilerim. Yaşantımızda günlük rutin işlerimiz için öyle bir koşturma içindeyiz ki tüm bu süreçler olurken en önemlisi olan beden ve ruh sağlığımızı korumayı ihmal edebiliyoruz. Maddi endişeler, koşturmalar olurken beden ve ruh sağlığımızı hasta olmadan korumamız gerektiğini ancak hasta olduktan sonra, yani iş işten geçtikten sonra anlayabiliyoruz. Oysa hastalıklara engel olacak bilgi paylaşımları oldukça fazladır. Bizlerin önleyici tedbirler olarak bunları öğrenmeye çaba harcamamız gerekiyor. Sağlığımızı korumak için bilim her geçen gün yeni etken maddeleri, ürünleri bizlere sunuyor. İşte şimdi sizlere bunlardan biri olan laktoferrin molekülünden bahsedeceğim. Bana göre mucize görevleri olan bu molekülün faydalarını ve ondan nasıl yararlanabiliriz gibi konuları sizlere bu video ile anlatmaya çalışacağım. Önemli bilgiler içermektedir. İyi seyirler dilerim. Şimdi başlıyorum. Laktoferrin, sütte bol miktarda bulunan demir bağlayıcı bir proteindir. Laktoferrinin güçlü demir bağlama özellikleri vardır. Bu özelliği ile demir mineralinin hem taşınmasında hem de hücre içine emilmesinin sağlanmasında rolü çok büyüktür. Zaten laktoferrin ismi de bu nedenle verilmiştir. Lakto sütle ilgili, ferrin demirle ilgili kelimelerin birleşmesinden laktoferrin oluşmuştur. Laktoferrin ortamdan demir mineralini aldığından zararlı bakterilerin demirle beslenmesini engelleyerek onları zayıf bırakır ve etkisizleştirirler. Bakterilerin büyümesini ve biyofilm oluşturarak vücutta tutunmasını da engellediği için vücut savunmasında çok önemli bir rolü vardır. Ayrıca şu da önemlidir. Eğer aldığınız demir minerali takviyesinin emilimi azsa, yani hücre içine girişi yeterli olmuyorsa dışarıda kalan demir oksidasyona uğrayarak vücuda zarar verebilir. Bu nedenle laktoferrin molekülü bu fazla demiri topladığı için de ayrıca önemlidir. Antibakteriyel aktivitesi olmasının yanı sıra laktoferrinin aslında vücut için Diğer birçok yararlı biyolojik özelliklerinin de uzun bir listesi vardır. Doğrudan etkili olduğu antiviral, antifungal yani mantara karşı ve hatta bazı antikanser aktiviteleri faydaları vardır. Ayrıca yara iyileşmesini, kemik büyümesini destekleyebilir. Laktoferrin sitokin benzeri bir alarmin yani alarm verici bir rolü de olduğundan bağışıklık sistemini harekete geçirir. Eş zamanlı olarak endotoksini, yani bunlar bakteri gibi patojenlerin içinde bulunan potansiyel zararlı bileşiklerdir. Bunları da yani endotoksinleri de engellerler. Bu şekilde vücudun bağışıklık kazanmasındaki rolünü artırmış olurlar. Laktoferrin bir biyolojik ilaç olarak kullanıldığında diğer birçok terapötik yani tedavi edici proteinin aksine oral yani ağız yoluyla olarak alındığında aktivitesini kaybetmemektedir. Bildiğiniz gibi ağızdan alındığı zaman mide asidinin yüksekliğinden dolayı bazı moleküller parçalanmakta, etkisiz olmaktadır. Şimdi bir başka açıdan daha bu mucize moleküle bakalım. Laktoferrin demir bağlama kapasitesi olan bir glikoproteindir. Yani glikozla proteinin birleşmesiyle oluşmuş bir yapıdadır. Nötrofil denen beyaz kan hücreleri tarafından üretilir ve depolanır. Bu sayede vücuda giren patojenlerle yani zararlı mikroplarla mücadele ederler ve ayrıca kanda, amniyotik sıvıda da bulunurlar. Ayrıca tükürükte gözyaşı, vajinal sıvılar, seminal sıvı, akciğer ve burun salgıları, safra sıvısı, sindirim suları ve idrar gibi vücut sıvılarında daha düşük konsantrasyonda bulunurlar. En fazla da sütte bulunurlar. Eğer yeterli laktoferrin molekülünüz varsa solunum yolu enfeksiyonu, bağırsak iltihabı veya alerjenlere yanıt olarak hemen aktivite kazanırlar. Örneğin bir akut psikolojik bir stres tepkisinde bile veya savaş ya da kaç tepkisinde, yani vücudun stresle karşılaştığı bir durumda olası olarak vücut yaralanma riskinin artma olasılığına karşı muhtemel patojen karşılaşmasını önlemek için ortama hemen laktoferrin salınır. Kronik veya akut bakteriyel veya viral enfeksiyonlarda, COVID gibi salgınlarda daha fazla laktoferrin vücut tarafından üretilir, ortama salınır. Bu laktoferinler Vücuttaki demire bağlanırlar ve bu sayede bakteri veya virüslerin demiri kullanıp güçlenmelerini önlemiş olurlar. Böyle dönemlerde takviye olarak hemen hastalığın başında yüksek dozlarda doktor izniyle laktoferrinin başlanılması iyi bir tercih olabilir. Ancak ürünler liposakkarit içermemelidir. Bu konuyu açacağım. Yüksek kalitede ve saf olmalıdır. Liposakkaritler aynı zamanda gram negatif bakteri dış zarında da bulunurlar. Dolayısıyla laktoferrin gücünü kendi içinde barındırdığı, ürün içinde barındırdığı liposakkaritle kaybetmemelidir. Tüm gücünü gram negatif bakteriye vermelidir. Bu sebeple bu konu hatırlattım. Doktorlar bağırsaklardaki iltihabı teşhis etmek için dışkıda laktoferrin miktarını test ederler. Bunun sebebi fekal, yani dışkıda laktoferrin seviyeleri Clostridium difficile enfeksiyonlarında doğal olarak artar. Eğer laktoferrin değeri dışkıda artmışsa ilgili enfeksiyonun varlığı kanıtlanmış olmaktadır. Bir bebek doğduktan sonra üretilen ilk süt olan kolostrum, daha sonra üretilen normal rutin sütten 7 kat daha fazla miktarda laktoferrin içerdiği gösterilmiştir. Bunun sebebi dış dünya ile ilk kez karşılaşan bebeklerin enfeksiyonlardan korunmaya en çok ihtiyaç duydukları zaman olan bu dönemde doğa mucizevi bir şekilde yeni doğan bebeği korumak için laktoferrin seviyelerini artırmıştır. Bu molekül bu kadar önemlidir. Laktoferrin ayrıca gözlerde, burunda, solunum yollarında, bağırsakta ve aslında tüm vücutta, mukozal yüzeylerde, vücut sıvılarında bulunur. Vücudumuz doğal olarak bu salgı ile kendini korumaya çalışmaktadır. Ancak yaşam şartlarımızı düşündüğümüzde üretilen laktoferrin mevcut durumu korumak için yeterli olamamaktadır. Bu durumda takviye olarak dışarıdan alınması önerilmektedir. Yapılan çalışmalarda enfeksiyonların önlenmesinde, demir dengesinin sağlanmasında, mide ve bağırsak hastalıklarında, ishal, hepatit C tedavisinde yaygın kullanımının olduğu gösterilmiştir. Laktoferrinin antioksidan özellikleri çok fazladır. Laktoferrin bakteriyel, viral yani virüslerle olan ve fungal yani mantar enfeksiyonlarında çok önemli bir destek ürünüdür. Demir ve diğer biyometallerin hücre içine geçişini ve kullanımını artırmaktadır. Düşük pH seviyelerinde bile etkinliğini korumaktadır. Örneğin mide ülserlerine sebebiyet veren Helicobacter pylori tedavisinde çok önemli bir destek görevi görmektedir.
Bununla ilgili araştırma görsellerini de ekrana getiriyorum. Özetle kullanım alanlarına tekrar bakacak olursak, bağışıklık sistemini uyarması, yaşlanmaya bağlı doku hasarını önlemesi, sağlıklı bağırsak bakterilerini teşvik etmesi, kanseri önlemekte bir görev alması ve vücudun demir metabolizmasını regüle etmesi çok dikkate değer faydalarından sayılabilir. Bazı araştırmacılar laktoferinin demir eksikliği ve şiddetli ishal gibi küresel sağlık sorunlarının çözümünde etkin rol oynayabileceğini öne sürmektedir. Peki laktoferrin nasıl görev yapar? Bağışıklık sistemimiz vücudumuzu patojen istilacılara karşı, yani hastalık yapıcı canlılara karşı korumak için çevreyle etkileşim kurar. Bakteri, virüs, mantar ve parazitleri etkin bir şekilde ortadan kaldırılması ve bağışıklığı artırmak için aktif rol alır. Yapılan araştırmalar demir bağlayıcı bir glikoprotein olan transferin ailesinin bir üyesi olan laktoferinin bağışıklık cevabında önemli bir rol oynadığı gösterilmiştir. Bildiğiniz gibi transferin demir taşıma özelliği olan bir moleküldür. Laktoferinin de bu özelliği vardır. Ancak transferine göre bu özelliği 50-60 kat daha fazladır. Laktoferin bizim doğuştan bağışıklık sistemimizde önemli fonksiyonu olan bir protein olduğunu ve bizim bakteriler, fungal, mantar, viral ya da protozoal parazit enfeksiyonlarına karşı korumada önemli rol oynadığını sizlerle paylaşmıştım. Ayrıca laktoferin bizi bazı kanser türlerinden de koruyabilir. İnsanlar laktoferini insan bağışıklık ve savunma sistemini sadece demire bağlanarak artırmanın yanında sahip olduğu proteinlerle de bu sürece pek çok farklı açıdan katkı sağlamaktadır. Demir dengesinin sağlanmasında ve eksikliğinde destek olarak cilt yaralanmalarının iyileşmesinde erken yaşlardan itibaren bağırsak sisteminin sağlıklı kalması ve gelişiminde, influenza'nın önlenmesinde ve prematüre doğan çocuklarda iltihaplanmanın önlenmesinde, kemik erimesinin önlenmesinde, bu belli yaştan sonra hanımların osteoporoz riski yaşadığını biliyoruz. Aynı zamanda çocuklarda da kemik gelişiminde olumlu etkileri olduğu, Keza nörodejeneratif durumlar, yani sinir sisteminin bozukluğuyla ilgili durumlarda da faydalı olduğu çok çalışmada gösterilmiştir. Laktoferrinin ana hücre ve veya viral parçacıklara bağlanma yoluyla potansiyel olarak antiviral aktivite gösterme kapasitesi, laktoferrinin mukozal duvarda önemli bir engel oluşturduğu, viral ataklara karşı etkili olduğu ve viral enfeksiyonların tedavisinde yeni bir strateji olarak kullanılabileceği fikrini çok güçlendirmektedir. Temel faydaları olarak demir regülasyonu rolü vardır. Yani demir hemostazını sağlar. Bağışıklık ve bağırsak hücre yapısını destekler. Prebiyotik özelliğiyle yararlı bağırsak bakterilerini destekler ve zararlı bakterilerin biyofilmini çözerek, yani bunların zararlı bakterilerin vücuda tutunma rollerini imha ederek çok değerli bir bağışıklık kazanımına vücudumuz için fayda sağlar. Önemli bir nokta daha, COVID enfeksiyonları gibi durumlarda laktoferrin önemli bir antibakteriyel, antiviral destek ürünü olarak akla gelmelidir. Koronavirüslerin kullandığı bazı reseptörlere daha önceden bağlandığı için bu yaygın virüslerin bu alanlara bağlanmasını engeller ve bu şekilde ürünün, yani zararlı maddelerin çoğalması engellenir. Laktoferrin, heparan sülfat proteoglanslar denen bir nokta var. Bu virüs buraya bağlandığı zaman etkili oluyor. Bundan önce, virüsten önce laktoferrin buraya bağlanarak virüsün tutunmasını ve gelişmesini önlemektedir. Bu çok önemli bir özelliktir. Antibakteriyel aktiviteye sahip olmasının yanı sıra laktoferrin diğer yararlı biyolojik özelliklerini sizlere detaylıca anlattım. Evet sayın izleyicilerim, bugünkü videomda sizlere benim için çok önemli bir molekül olan laktoferrin molekülünden bahsettim. Bu vücudumuzun kendi ürettiği, bağışıklığımızda ve diğer konularda bize fayda sağlayan bir molekül olduğunu da söyledim. Ancak günümüz şartlarının getirdiği zorluklar, beslenme yetersizlikleri ya da yaşam alışkanlıklarımızda yaptığımız hatalardan dolayı bu molekül bizde yeterli seviyelerde olmayabilir. Bunun için yeterli olmadığını düşündüğümüz zamanlarda, özellikle salgın, koronavirüs gibi durumlarda, salgın virüs enfeksiyonları, bakteriyel enfeksiyonlar döneminde destek olarak laktoferrin molekülünün kullanılması tercih edilmelidir.
Bu dönemlerde ilgili uzman doktorun gördüğü dozlarda hastalık başlar başlamaz bu takviyeye başlanılması çok önemlidir ve dozunun da yeterli derecede olması, hatta biraz ilk başlarda yüksek olması tercih edilmektedir. Bu ürünler değişik özellikler taşımaktadır. Örneğin laktoferrin de glutamin molekülünün beraber olduğu ürünler birbirine sinerjik etki yaparak bağırsak sağlığı ve genel bağışıklıkta ekstra bir fayda sağlamaktadır. Bu nedenle laktoferrin ve glutamin beraber olan ürünlerin tercih edilmesi de sizlere ayrıca bir fayda sağlayacaktır. Sayın izleyicilerim, bu önemli molekülü sizlere kısmen özetledim. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ve abone olursanız da sevinirim. Kalın sağlıcakla.